Hayırlı sabahlar diliyorum <clears throat> değerli katılımcılar. Ben de <clears throat> öncelikle başta Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu olmak üzere aynı zamanda Sakarya Üniversitemizin çok değerli yöneticilerine böyle bir etkinliği, organizasyonu düzenledikleri için teşekkürlerimi sunmayı bir borç biliyorum. Sayın Başkan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi katılım bankacılığı son yıllarda ciddi bir ivme içerisinde. Bu sadece rakamsal büyüme şeklinde ifade edilebilecek bir gelişme değil, aynı zamanda nitelik olarak da olumlu gelişmeler gösteriyor. Yani hem insan kaynağı kalitesi artıyor, hem ürünler artıyor, hem bilimsel ve akademik çalışmaların düzeyi kalitesi artıyor. Bunların hepsi bir taraftan bilinç meydana getirirken bir taraftan da değişen dünyada, değişen tüketici davranışlarında katılım bankacılığı nasıl alternatif ürünler sunabilir? Ekonomiyi büyütme anlamında ve koruma anlamında nasıl gelişmeler sağlayabilir? Bu alanlarda da ciddi çalışmalar yapılıyor. En sonunda Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumumuzda yine katılım bankacılığına yönelik bir daire kuruldu. Oranın da her geçen gün etkinliği artmakta. Tüm bunlar bir araya geldiği zaman katılım bankacılığının Türkiye'deki %5'ler mertebesinde ifade edilen payının inanıyorum ki önümüzdeki 10 yılda, 15 yılda çok daha yukarı çıkacaktır. Burada hepimize görev düşüyor. Öteki taraftan da elbette katılım bankacılığının kendine özel çalışma prensipleri mevcut. Danışma kurullarımız var. Onların da onayları ve göstermiş olduğu yolda prensipleriyle de uyumlu bir gelişme göstermemiz gerekiyor. Bu da oldukça önemlidir diye düşünüyorum. Biz kamunun bu alana da girmesiyle biliyorsunuz en son Vakıf Katılım Bankamız faaliyete başladı. Geçen yıl bu zamanlarda 29 Mayıs'ta Ziraat Katılım Bankası faaliyete geçti. Kamu sermayesinin de katılım bankacılığına girmiş olması hem meşruiyet anlamında hem güç anlamında hem de daha fazla erişebilme imkanı anlamında olumlu gelişmeler sağlayacaktır. Ben dün başlayan ve bugün yarın devam edecek olan bu çalışmanın katılım bankacılığımızın gelişmesine önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum. Burada tebliğ sunan ve katkı sağlayan tüm arkadaşlarımıza hem şahsım adına hem katılım bankamız adına hem de sektörümüz adına çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Osman Arslan Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Sakarya Üniversitesi İslam Ekonomisi ve Finansı Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Süleyman Kaya hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hazırun, öncelikle hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ve hepinize, şehrimize, üniversitemize hoş geldiniz diyorum. Aslında bu açılış konuşmasını Rektör Bey yapacaklardı ama bir program vesilesiyle gelemediler. Dolayısıyla ben kendileri adına da hepinize hoş geldiniz demiş olayım. Dün ilkini düzenledik. Bugün ikinci bir çalıştay düzenliyoruz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ile birlikte. Her şeyden önce böyle bir bu güzel çalıştayları, bu verimli çalıştayları bizim üniversitemizle birlikte düzenledikleri için kurumumuzun yetkililerine başta Abdurrahman Bey olmak üzere hasreten teşekkür ediyorum. Bu bizim için de büyük bir şeref oldu, onur oldu. Dün benim kanaatime göre tabii burada bulunan hazirunun da büyük bir kısmının da bulunduğu dünkü çalıştayda benim kanaatime çok verimli bir çalıştay gerçekleştirdik. Hasreten sonuç bildirgesinin çok önemli notların yer aldığını düşünüyorum. Katkısı bulunan hem tebliğci hem müzakereci hem soru sormak suretiyle katkı sağlayan herkese ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Aynı şekilde bugünkü ve bugün bu çalıştayımız 1,5 gün sürecek inşallah. Hem katılım fonlarını hem de birim değer hesabını konuşacağız inşallah. Şimdiden katkı sunacak, tebliğ sunacak, müzakere edecek tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum. İnşallah verimli, bereketli bir çalıştay daha icra etmiş olacağız. Tabii bundan sonra üniversite olarak hem yine Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'yla işbirliği içerisinde veya yine farklı kurumlarla işbirliği içerisinde benzer çalıştayları düzenleyeceğimizi bizi takip etmenizi şimdiden söylüyorum. Bundan sonraki çalıştaylarımızda da inşallah hepinizi yine bekliyoruz. Tekrar teşekkür ettim. Saygılar sunuyorum.
Süleyman Kaya hocamıza plaketlerini vermek üzere ve eğer arzu ederlerse selamlama konuşması yapmak üzere Kuveyt Türk Katılım Bankası Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Karaca Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Fazla uzatmak istemiyorum programı aksatmamak adına. Öncelikle Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na ve Sakarya Üniversitesi değerli yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bu böyle bir program düzenlediği için. Çalıştayın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkese hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim.